Merhabalar Sayın Powerway Ankara takipçileri. Bugün yine sizlere Vorcom tabletin yepyeni muhteşem bir modelini daha tanıtmak için karşınızdayım. Bu e, tanıtıma geçmeden önce izlenmeler yüksek fakat abone ve like sayısı az. Bu yüzden abone olup like atmanızı rica ediyoruz. O zaman tanıtıma geçelim. Bu S sekiz Pro modelimizin öncelikle şık tasarımından bahsetmek için kutuyu açıyorum. Kutuyu açtığımda gördüğünüz gibi, e, tablet, şarj aleti, kablosu ve kulaklık kutusu mevcut. Tableti çıkarıyorum. Evet, tabletimizin arkası, e, metal kasa. Elimize aldığımızda biraz ağır hissedebiliriz bunu. Açtığımızda ekranı bu şekilde. E, tasarımı çok şık, gayet güzel. Tasarım için son noktaya getirilmiş bir tablet. E, S sekiz Pro'nun özelliklerine bakacak olursak, e, Android on, dört gigabayt RAM mevcut, altmış dört gigabayt dahili hafızası var ve sekiz çekirdek, e, işlemcili bir tablet. Daha önceden bizi takip edenler varsa, e, S X Pro'nun minyatür tableti diyebiliriz. O özellikle bir tablet. Gayet şık tasarımı ve, e, özellikleri bakımından çok iyi bir tablet. E, daha sonra dediğim gibi tabletimizin paketinin içinden şarj aleti, O T G kablosu, e, ve kulaklığı çıkmaktadır. Bu kafası, bu kablosu ve O T G kablosu. O T G kablosu da, e, tabletimizin şarj girişi Type C olduğu için bu da Type C O T G kablosu. Bu şekilde. Kulaklığı yine Vorcom'un, e, klasik kulaklıklarından devam ediyor. Bu sekiz inç tabletimizin, e, I P S ekranı olması tabletin kullanışında netlik ve görüntü açısından daha kaliteli olmasını sağlıyor. E, bu şekilde baktığımızda çok net. Yandan da aynı şekilde, önden de aynı şekilde. E, oyun oynarken ve film izlerken daha, e, güzel görüntü sağlıyor. Evet arkadaşlar, Vorcom tableti kullanmak bir ayrıcalıktır. Kalitesini kullananlar bilir. Gün geçtikçe daha çok kitleye hitap ediyoruz. Sizi her yenilikten haberdar etmeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp takip etmeyi unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.